Evet arkadaşlar, Hulusi'nin gözünü bağladık. Hadi başla bakalım Hulusi. Elini uzat. Elini uzat. Hangisine denk gelirse onu alacaksın. Evet, krakere denk geldi. Krakeri aldı Hulusi. Sıra Fatma'da.
Açamıyorum.
Fatma'nın gözünü bağladık. Başla bakalım Fatma. Elini uzat. Bakalım hangisi denk gelecek? Neye denk geldi? Mentos'u kazandı Fatma.
Mentos.
Sıra Hulusi'de. Evet Hulusi, başlayabilirsin. Uzat elini. Uzat. Aa, ne kazandı ya Hulusi? Wow, keki kazandı Hulusi. Aferin. Sıra Fatma'da.
Evet.
Evet, Fatma'nın gözünü de bağladık. Başla bakalım. Uzat elini. Ne geldi? Evet, gofreti kazandı.
Gofret.
E, sıra Hulusi'de. Başla bakalım. Uzat elini. Bakalım ne geldi? Boş boş.
Aa! Boş, hayır, ilk önce buraya gel.
Boş geldi ilk önce.
Hayır, boş boş. Boş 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 boş.
Evet, Hulusi bir şey kazanamadı. Sıra Fatma'da. Uzat bakalım Fatma kolunu. Neye denk geldi? Bakıyoruz. Çikolata.
Yine mi?
Evet. Hulusi gel bakalım, sıra sende. Hulusi? Hulusi küstün mü? <laughs> Hulusi küsmüş. Evet Hulusi sende. Başla bakalım. Uzat kolunu. Oo, krakeri kazandı. Balık kraker. Aferin Hulusi. Ay, koyacağı yeri de biliyor. <laughs> Aç bakalım.
Gözüm birazcık açıktı.
Hii, ne? Evet Fatma, sıra sende. Uzat bakalım kolunu. Neye denk geldi bakalım?
Şeker.
Oo, emzik şeker. Koy bakalım. Oo, bildim bak nereye koyacağını. Aferin. <laughs> Burası Hulusi'nin, burası da Fatma'nın.
Evet.
Sıra Hulusi'de.
Anne.
Evet, başla bakalım Hulusi. Hulusi neye denk geldi? Wow.
Bak.
Hulusi emzik şeker mi elindeki?
Evet.
Wow, emzik şekeri aldı Hulusi. Sıra Fatma'da. Gel bakalım Fatma. Başla bakalım Fatma. Bakalım Fatma neye gidip gelecek? Aa, Fatma aç gözünü. Nerede olduğunu.
Dışarıya <laughs> Dışarıya çıktı.
<laughs> Ay, bir şey alamadım Fatma.
O da oraya gidiyor. Oraya ne yapıyor?
<laughs> Gel Hulusi, sıra sende. Başla bakalım Hulusi. Vay Hulusi. Aferin Hulusi, bakıyor musun? Nasıl biliyorsun ya? Başla bakalım Fatma.
Bakalım Fatma ne dikecek? Aa, Fatma ne yaptın? Ay olmadı Fatma. Aç bakalım gözünü. Sıra Hulusi'de. Evet, başla Hulusi. Hulusi nereye gidiyor Allah'ım? Hulusi aç gözünü. <laughs> Ne yaptın? Hiçbir şey yok. Hadi gel Fatma, sıra sende.
Hemen çıkarttım. Çünkü çünkü az.
Üç tane şeker kaldı, bir de kraker kaldı.
Evet.